İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya otuz dört ilde futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlemesi hakkında kanuna muhalefet, suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, nitelikli dolandırıcılık ve çevrim içi çocuk müstehcenliği suçlarına yönelik düzenlenen Siber kırk operasyonlarında yüz seksen bir şüphelinin yakalandığını açıkladı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlükleri, Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüklerince Diyarbakır dahil otuz dört ilde SİBERGÖZ kırk operasyonları düzenlendi. Futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlemesi hakkında kanuna muhalefet, suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklamak, nitelikli dolandırıcılık ve çevrim içi çocuk müstehcenliği suçlarına yönelik düzenlenen operasyonlar sonucu toplamda yüz seksen bir şüpheli yakalandı. İstanbul merkezli Gaziantep, Antalya, Tekirdağ, Çorum, Mardin, Malatya, Diyarbakır, Kütahya, İzmir, Muğla, Bursa ve Mersin'de düzenlenen operasyonlarda bankalara ait oluşturdukları oltalama siteleri üzerinden müşteki şirketin hesap bilgilerini ele geçirdikleri, banka hesaplarında bulunan paraları başka hesaplara havale ettikleri, yaklaşık on dört milyon Türk lirası haksız kazanç sağlayarak nitelikli hırsızlık suçunu işledikleri tespit edilen on yedi şüpheli yakalandı. Başka bir grubunsa Roma Bilişim olarak adlandırılan bir grubun mobil uygulamalar üzerinden haberleştikleri, kiralanan ofislerde özel yazılımlarla bahis oynayanların para transferini organize ettikleri, paranın takibinin zorlaştırılması amacıyla kripto varlık hizmet sağlayıcılarına transfer ettikleri, örgüt lideri konumundaki şahsın suçtan elde edilen gelirin aklanması için otogaleri açtığı ve otogaleri üzerinden şüphelilerin akrabaları ve güvendikleri şahıslara taşınır taşınmaz mal alım satımı yaparak para akladıkları tespit edildi. Hesaplarında yaklaşık üç yüz milyon dolar para hareketi bulunduğu değerlendirilen altmış dokuz şüpheli yakalandı.